Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya. Kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya.
Ne hayasızca teaşşüt ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Dedirir yırtıcı his yoksulu sırtlan kümesi. Varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi.
Eski dünya, yeni dünya, bütün akvam beşer kaynıyor kum gibi, tufan gibi, mahşer mahşer, yeni iklim cihanın duruyor karşısında, Avustralya'yla beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler, çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani ta ona da züldür bu rezil istila.
Ah, o 20. asır yok mu? O mahluk asil ne kadar gözdesi mevcut ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına, döktü karnındaki esrarı hayasızcasına.
Maske yırtılmasa hala bize afet doyuz. Medeniyet denilen kahve, hakikat yüzsüz. Sonra melundaki tahribe. Müvekkel, esbab öyle müthiş ki eder her biri bir mülkü harap.
Öteden saikalar parçalıyor afakı, beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden her siperin, sönüyor göğsün üstünde o aslan neferin.
Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım. Atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölü indirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer.
Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak boşanır sırtlara, vadilere, sağanak sağanak. Saçıyor zırha bürünmüş o namert eller, yıldırım yerli bu tufanlar, alevden seller. Veriyor yargını, sunmuş da açık sinelere, sülaleme gezerken sayısız tayyale. Soktu pek sık, gülle yağar mermiler. Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler.
Ne çelik tabyalar ister, ne siner hasmından. Alınır kâlamı göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram? Çünkü tesisi ilahi o metin istihkam.
Kırılır indirilir mevki müstahkemler. Beşerin azmini tevkif edemez suni beşer. Bu göğüslerse hüdanın ebedi serhaddi. O benim suni bedim, onu çiğnetme dedi.
Asım'ın nesli diyordum ya. Nesilmiş gerçek. İşte. Çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek.
Feda gövdesi bir baksana dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor bir hilal uğruna. Ya Rab ne güneşler batıyor.
Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı.
Sana dar gelmeyecek bak beri kimler katsın. Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her cümerç ettiğin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiyap. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına. Ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da nice ramine, kanayan rahtini çeksem Bütün ecramiyle.
Mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan, yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan. Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına, uzanırken gece mehtabı getirsem yanına.
Gaddarın gibi ta fecre kadar bekletsem, gündüzün fecr ile avizeni lebriz etsem, tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana, yine bir şey yapabildim diyemem hatıramda.
Sen ki son ehli, salibini kırarak savletini, şarkımın en sevgili Sultan Selahaddin'i, Kılıç Arslan gibi içlerine ettin ayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış, boğuyorken hüsran. O demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sanki ruhunla beraber gezer ecramadın. Sanki asara gömülsen taşacaktın. Eyhat! Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat.
Ey şehit oğlu şehit! İsteme benden makber. Sana avuçunu açmış duruyor peygamber.